Merhaba arkadaşlar. Ben Sahil. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Alkış. Yanımda Erdinç var. Merhaba da Erdinç.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyoruz. Hatta kutu açılımına bakın. Size duyuru videosunda demiştim ki beş like gelirse açacağım. Ama ben dedim hadi beş like gelmesin, ben direkt açayım dedim. İki tane büyük kutumuz var. Kral da var. Ee, Erdinç de burada.
Wow.
Nasılsın Erdinç?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Bu arada Erdinç'in kanalı Erdinç E'ye de abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. Aşağıda eğer kırmızı bir abone ol tuşu yazıyorsa ona tıklayın, abone olmadığınız demektir. Ve zil butonunu açıp like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, başlayalım. iki yüz altın.
Wow.
Açtım. Bir şey çıkmadı. Rozet. Bir büyük kutu. Bir şey çıkmadı.
Hadi.
Arkadaşlar saydım galiba yedi sekiz tane mega kutu var. İnşallah bir şey çıkar yani onlardan.
Yani.
Evet. Şu ana kadar bir şey çıkmadı ama. Neyse. Mega kutu. Açtım.
Mega.
Ya beş yazdı ya.
Ya beş ya. Daha altı yedi tane megamız var. Bir şey olmaz.
Aynen. Hadi hadi çıkacak çıkacak hadi. Bu arada hesapta maxlanıyor arkadaşlar.
Çıkacak. Evet.
Altınlar maşallah. Ya iki ne ya? iki ne? Hayır, bunu vermeyeyim. Çıkacak olan karaktere veriyorum. Ne çıkarsa artık.
İnşallah bir karakter çıkar.
Mega! Açtım. yedi. yedi.
Yedi.
yedi yazdı. Bir daha.
İki tane aksesuar çıkarsa geri kalanı karakter. Yedi.
yedi. Ya.
Birinci, birinci yıldızıcı ya.
Ya.
Artık kalanı, geri kalanı karakter.
Geri kalanı karakter arkadaşlar artık. beş yazdı ya. Erdinç, ben şüphelenmeye başladım bir.
Ben de bir şey çıkacak ama.
Çıkacak çıkacak hadi. Karakter geliyor. O karakter. kırk dokuz altın verdi.
Hadi be, çıkmadı.
Savaş kutusu zaten. Dur bir dakika, burada mega kutu kalmadı.
Evet.
Ah, mega kutu. Burada mega kutu varmış. Açtım. beş yazdı. Ya niye çıkmaz?
Çıkmadı ya.
Şu rozeti de alalım. Şunu da alalım. Bir kutu. Bir şey çıkmadı. iki yüz altın. iki yüz altın çıktı.
Aa,
iki yüz altın. <laughs>
iki yüz
Hadi be. Altı yaz be. Altı yaz. Yaz altı.
altı
Altı. Karakter.
altı karakter karakter karakter
Kara. Kara. Aa!
karakter ne çıkıyor?
Ne?
Ay, aksesuar mı?
Ne?
Ne? Ne?
What do you say me bro? What do you say me?
Aa, hayır ya. What? Hangi karakterdi ya? O?
Of. Ya ben bir şüphelenmeye başladım. Sanki çıkmayacak gibi. Ama çıkacak hadi be. Çıkacak be.
Çıkacak.
Zorla da çıkacak. Hadi be.
Çıkacak.
Bu arada hayatımda yaptığım en büyük...
Çıkacak.
E... Ya yeter. Yeter.
Hayır ya.
Yeter.
Aksesuar. Ne kadar aksesuarın vardı.
Ya dört tane şey çıktı şu ana kadar. yirmi yedi tane şey geldi arkadaşlar. Hadi bismillah. Allah'ım lütfen karakter Allah'ım. Hadi bismillah. beş yazdı. Tüh senin yazacağın yazının ben.
Ha. Ama bir karakter verecek.
üç.
Vermezse olmaz. Aha megalara geldi.
Ya beş yazdı gene. <laughs>
Hmm. Hayır ya. Ne çıkarsın.
Ya bak o kadar.
Çıkarsın.
Savaş kutusundan çıkarsa karakter gerçekten çok kötü olur.
Ben de.
Ya, ya <laughs>
Aa, gene mi aksesuar? Ne kadar aksesuarlarmış.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Gene beş yazdı. Erdinç başka mega kutu yok galiba.
Megalar gidiyor megalar.
Erdinç. Maalesef. Son mega kutu.
Hayır. Son mega.
Son mega. Şu rozet paketini aldık. Kral. Kral aldık arkadaşlar.
Aa, megayı açtım.
Şunları da açalım. Hayır. Büyük kutuları açarım şu an.
Taktik yap.
yüz otuz yedi ne ya?
Taktik yap.
Başka bir şey var mı buralarda? Yok.
Taktik yap.
E, arkadaşlar yani yok böyle bir şey. Bakalım bir dakika arkadaşlar. Bir şeye bakacağım.
Ya yedi.
Başka olanlar var mı eksik? Galion da tamamlandı. Maşallah. Cisin yok. Tamam. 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 Hadi be, hepsi tamam olsun. Altı yazsın ve karakter hadi.
Aa, has tamam, Spike'ın da tamam tamam. Tamam, hepsi full, hepsi full, hepsi full. Hepsi full.
Tamam. Taktik yapmamız lazım. Bir türlü taktik yapmamız lazım.
Hangisi? Ben Leon isterim ya. Leon.
Evet, Leon çıksın. Bir taktik yap. Simgeni şey yap. Başlangıç, ismini beyaz yap.
Bir dakika. Tamam. Şimdi gel buradan böyle yap. Ee, tamam. Maç var bu arada galiba şeyde, salonda. Kaydı açtım. Açmışım kaydı. Oh. Ses kaydı. Ses kaydı inşallah açıktı. Açtım. Ben bakmayacağım.
Kaç yazacak?
Ben bakmayacağım. Ben bakmayacağım. Söyleme tamam.
Tamam. Kaç yazdı?
Ya beş yazdı ya.
Ya,
Arkadaşlar.
beş. O kadar büyük kutu
Ya hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
O kadar büyük kutu açılımı yaptık.
Ya gerçekten mi? Yoksa şaka mı acaba bu? <sighs> Sinirim bozuldu.
Ya. Gitti ya.
Diğer sezon artık.
Öyle.
Ya ama ya. Of. O kadar biriktirmişim. altmış tane şey biriktirmişim. Gelir bana hep yıldız gücü aksesuar, yıldız gücü aksesuar. Bu arada gördüğünüz gibi hesap maxlanıyor. Ya arkadaşlar. Üf ya, sinirim bozuldu. Gale'la maxlandı artık. Şunu Byron'a vereceğim. Byron'a biraz yükselsin. Ver Byron'a. Tay Oha, altınıma bak ne kadar. Ya keşke dükkandan gelip bunu alsaydım.
Ne kadar aldın?
Keşke dükkandan gelip bunu alsaydım. Bunu kime verelim? Kime verelim? Hmm. Hadi bunu da Byron'a ver. Byron'a başka vermem artık. Bir mega daha varmış falan, şaka. Bunu kime verelim?
Hmm, kime versek? Kime versek kalbimizi? Ver bunu da Ginny'e. Aa, Ginny Max'mış arkadaşlar. Frank. Frank de Max. Pem. Oha, hesabın yarısı Max. Arkadaşlar. Oha. Oha. Ha. Tamam, Low'ya ver. Low da maxlansın. O beş yüzlükleri kime verelim acaba? Bunu kime verelim? Ems. Emz'e verelim. O da maxlansın. Aha, Ems de maxlandı. Altın verdi.
Güzel.
Hem şurada yüzlük var. Yüzü kime verelim? Hmm. Tik'e ver. Onu da. Tik de maxlandı diyecektim. Tik maxlanmamış. Ya da maxlandı. Bakalım. Maxlanmamış Tik. E beş yüzlükleri kime vereceğim? Ha arkadaşlar, ne yapayım, buldum. Ee, diğer sezon gelecek karakteri eğer alırsam ona basarım bu güç puanlarını da. Onlar da bu karaktere basarım. Eğer tabi alırsam, biliyorsunuz sezon beş gelecek. Neyse.
Hayır, e, karakterlerin max'sa şey yap, üzerine bas. Mega verecek.
Yo. Bak. İzle. Mesela Pam Max. Ama bak, bu savaşçı zaten maksimum güç puanına sahip der.
Bütün karakterlerin max, sadece altına ihtiyacın var.
Yarısı Max. Yarısından çoğu Max. Arkadaşlar hesap maxlanıyor. Bir kutu açımı yaptım. Hesap maxlandı be. Sadece bir karakterler kaldı bilin. Bunlar da dediğim gibi arkadaşlar şeylere veririk. Hem gelecek sezon aldığım karaktere veririm. Herhalde alabilirim. yüz yedi taşım var çünkü. Biriktire biriktire alırım artık. Ee, o zaman bu videomuz böyle olsun. Bakın çıkanlara. Neyse. Bunun yıldız güçleri, aksesuarlar da güzel. Çünkü hesap maxlanmaya doğru gider ya. Kolay maxlanır o yüzden. İyi, yıldız gücü de iyi arkadaşlar. E, yıldız güçleri. Gale'ın yıldız gücünü çok seviyorum ben. Başka neler çıktı? E, Piper'ın aksesuarını çok isterdim. Sonra, sonunda ikisi de çıktı. Bu çıktı.
Ee, başka bir şey de çıkmadı zaten. Byron'u biraz yükseltsek mi acaba? Biraz yükseltelim Byron'u.
Bence şey yap. Karakterlerini yükseltme, aksesuarları olmasın, diğer sezon çıksın karakter.
Hayır, şey altıncı seviyeye kadar yükselttim. Zaten altı seviyeye kadar yükseltebilirmişim maksimum.
Şu an başka bir karakterinin aksesuarı yıldız gücü eksik mi?
Hayır değil.
O zaman gelecek sezon biriktirirsen de bir yerden parlar. Hadi karakter.
Evet. E, o zaman diğer sezon bir sıfırdan yetmişe kadar biriktirelim Erdinç seninle beraber. Okey?
Okey.
Ve çok güzel bir kutu açılımı yapalım. Sabaha kadar açalım. Okey, tamam. Ee, o zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Like atıp bakın lütfen. Bir like atacaksınız ya. Bir ya. O kadar sizin için uğraşmışım, biriktirmişim, biriktirmişim. Siz bir like'ı çok görmeyin lütfen arkadaşlar. Ve abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bay bay. Basket oyuncusuna abone olup bu videoyu paylaşıp arkadaşlarınızı da gösterin. Bu videoyu onlar da like atıp abone olsunlar. Bay bay arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.